Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Evade oynayacağız. Evade e, kısaca tanıtayım. Yani bir tane e, kağıt canavar var. E, bir karakter olabiliyor. Şurada görüyorsunuz. E, onlardan kaçmaya çalışacağız süre dolana kadar. Mesela bundan şu an kaçacağız. Geliyor Mario. Süper Mario değil de yeşil. Yeşil Mario. Hayır. Düştük arkadaşlar. Şu an bizi bizi biri kurtarabilir isterse. Buradayız. Hmm. Arkadaşlar bu videoya bol bol like atıp abone olabilirsiniz. Ha buradayım. Buradayım. Hadi ya. Buradayım. Ölmek üzereyim. Her yer bembeyaz olmak üzere. Ya beni öldür. Ay beni öldür diyorum. Beni kurtar. Buradayım. Hayır. Ölmek üzereyim. Yardım etsene. Hiç kimse yardım etmiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ya kızı bir yere sürükleyip duruyor sürekli. Çok saçma. Bunları izleyelim sürekli. Şu an bir buçuk dakika zamanları var. Taşıyor kızı sanıyorum. Oy. Başka birini izleyelim. Bu ne halde? Kaçıyor. Az bir şey dayanacaksın. Yapacağınız şey. <laughs> Ne diyor bu adam arkadaşlar? Tuhaf bir şeyler diyor. Hadi. yirmi saniye dayanırsınız. Hadi dayanın ya. Bu burada böyle. Ölmüş artık. Allah rahmet eylesin. Ya bu kız herkesi götürüyor ya. Evet bu burada. Bir halde bunu da götürüyor.
Evet, tur başlıyor. Bize canavarlar daha şu an yok. otuz saniye veriyor kaçmamız için ilk başta. Kaçabildiğim kadar uzağa kaçacağım arkadaşlar. Zor bir oyun. Azacak bana göre. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Buraya kadar gidebiliyormuşuz. <coughs> Bu ne lan? Ne? Bu kim lan? Ödüm koptu. Ben, beni biri taşıyor. Kurtarmak için. Evet. Bekliyorum beni canlandı. Canlandım evet. Arkadaşlar canlandım. O adam neydi ya? Arkadaşlar çok tuhaf. Ölmüş bir arkadaşlar. Biri iyileşecek biri varsa ben gideyim. O hayır hayır. Bu sanırım şeydeki şey. E, tam çıkaramadım, bir yanına bakacağım. Ama beni yakalar o zaman. En iyisi bak, bak bu adam beni yakalamıştı. Evet, kaç. Kaç bakalım. Dur, e, bu adam bana yardım etti, ben de bu kız gene kaçırdı. Bırak onu. Evet arkadaşlar, iyileştirdim. Burada. Kaçıyorum şu an. Aa, bu adam tanıyorum, minyon, minyonlardaki bir şeydi sanırım. Evet. Ölmek üzereyim, biri bana yardım etsin. Ya herkes ölmüş neredeyse. Ya ölmek üzereyim diyorum. Hiç kimse bana yardım etmiyor. Ya e, bana yardım et. Bu kız da heh, son anda. Ya böyle iş yok. Ya yardım etsene.
Gene beni götürüyor yani, nereye götürüyorsa. Ölmek üzereyim, bu beni taşımaya çalışıyor. Artık yani bırakırsan sevinirim. Son anda. Son anda kendi kendime kendime geldim bak. Kaç kaç. Çok hızlı geliyorlar arkadaşlar. Kaçacağım bütün gücümle. Ne, bitti mi? Evet, bitmiş arkadaşlar. Başka bir haritadayız. Ay, aynı harita. Yine kaçıyoruz. Evet, bence çok güzel bir oyun. Ee, severseniz bol bol like gelirse eğer e, bir daha çekebilirim bunu. Güzelmiş çünkü güzel oyun. Evet, kaçıyoruz. Bu tür ölmek istemiyorum ya. Ne oluyor be? Aranızda tüfekli. Ne, ne oluyor be? Kaç tüfekli biri varmış aramızda. Arkadaşlar böyle aramızda tüfekli biri var. Ben değilim gerçekten. Islık canavarıymış bu. Evet. Kaçıyoruz. Burada sorun var mı? Şu kim ya? Ha, evet canavarı. Bu ne? O ne lan? Bakacağım ona. Çok merak ettim. Troll face geliyor. Arkadaşlar troll face.
Quiz. How long does it take to beat a moron to death?
Bir de şunu çıkaramadım tam.
Think fast, Chucklenuts! Think fast, Chucklenuts! Think fast, Chucklenuts!
Çikolat falan diyor ama anlamadım arkadaşlar. Ama öbürü troll face. Yani kaç, kaçmamız lazım hızlıca. Troll face burada. İnşallah beni görmez. Oradalar iki canavar da.
O troll face beni gördü. Anam. Kaç kaç troll face, arkamdan sesi bile geliyor. Anam anam anam. Yanımdan gitti troll face. Evet. Ben şu eve doğru gidiyorum derken beni bu çokolat diyen adam da gitti. Evet, eve girebilirim son anda girilebiliyorsa. Dur. Kafamı kırdım sanırım. Burada. Burada bir şey yok. İlerliyorum. Şuraya girebilir miyim? Bitti. Bitti. Arkadaşlar hiç ölmeyeceğim dedim. Ee, ölmedim gerçekten de. Ee, arkadaşlar bu son turumuz olsun. Ben şu normale vereceğim, arka oda olanı. Arka oda. Ya da şu zora vereceğim. İstasyon. İstasyonlu. Arkadaşlar bu son turumuz olsun bu. Bundan sonra artık yavaş yavaş videonun sonuna geçeceğiz. Bence güzel oyun. Siz de beğenirseniz like atabilirsiniz. Gidiyoruz. Evet. Buradan kaçıyoruz. Bütün gücümüzle koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Canavar arkamızda saniye başladı. Buraya girebilirsem. Şuradan geliyoruz. İnşallah hiç kimse beni görmemiştir. O orada canavarlar var. Oradalar. O dibimdeler. Gittiler.
To stop a
Aa, aa, aa bu kim lan?
press the Gabe N.
Bu tip ne? Ne diyor bu be? Ödüm koptu birden gelince de zaten. Heh, son anda. Ölmek istemiyorum çünkü burada. Bu tur ölmek istemiyorum hiç. Hadi. Yes. Adamsın. Evet. O e, tipsiz adam burada. Ah düştüm. Hayır, tipsiz adama yakalanacağım. Kaç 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 kaç. Aa, bu ne? Burada da canavar var.
To stop a gay Ben, take control, press the gay Ben.
Lan bu tipsiz adam yine beni yakaladı. Hayır, ölmek istemiyorum artık.
Stop a gay Ben, take control, press the gay Ben.
Yes. Adamsın be. Adam gibi adam. Onun sayesinde ölmeyeceğim artık. Beni artık bırakırsa yani. Bırakır mısın abicim, iyileştir. Yes, adamsın. Evet, canlandık. Buradayız, o tipsiz adam orada zaten. Hayır hayır hayır. Tipsiz adam, tipsiz adam geliyor. Ölmek istemiyorum. Lütfen lütfen ölmek istemiyorum. Hayır, tipsiz adam burada. Oo. Çok kötü. Bir yer yakıldı sanırım. Bakayım. Ama burada bir şey yok. Kapıyı aç. Canavarlar yok. Tur bitti. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da bu turda bitti. Ee, ben, bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.